Lice'de milyonluk yatırım yaparak çiftlik sahibi oldu. Diyarbakır'ın Lice ilçesinde yaşayan Engin Zengin, 2018 yılında yurt dışı seyahatinde beğendiği pomeranian cinsini almak isterken ve cinsin değerli olduğunu öğrendikten sonra eğitimlerini tamamlayarak ilçede 1 milyon 300 bin liralık yatırımla çiftlik sahibi oldu. Diyarbakır'ın Lice ilçesinde yaşayan girişimci Engin Zengin, asıl mesleği GSM bayisi işletmek. 2018 yılında yurt dışı seyahatinde Taylandlı Wılawan Sıngkrathok'un köpek çiftliğini gezdi. Köpekleri çok seven Zengin, pomeranian cinsi ilgisini çekti. Çiftlikte yetiştirilen köpeklerin dünyanın dört bir yanına satıldığını ve iyi bir girişim olduğunu düşünerek bir yıl eğitimler aldıktan sonra 1 milyondan fazla yatırım yaparak ilçede ailesinin de desteğini alarak çiftlik kurdu. Zengin, ilk etapta eşi dahil çevresindeki birçok kişinin olumsuz cevaplarını aldığını belirtirken, daha sonra takdir edildiğini ifade etti. Diyarbakır'ın Lice ilçesinde pomeranian çiftliğinin şu anda Türkiye'nin en büyük çiftliği olduğunu belirten Engin Zengin, 2018 yılında yurt dışı seyahatinde pomeranian köpeğini beğendiğini söyledi. Kendisi için almayı düşündüğünü, daha sonra bu kadar değerli olduğunu gördükten sonra bu işe giriştiğini aktaran Zengin, bütün ülkeler yetiştiriyor, biz neden yetiştirmeyelim, niye biz ihraç etmeyelim diye düşünüp buna karar verdim. Aileme danıştım, babam ve ailem bana büyük destekçi oldu. Yapmaya karar verip bir yıl eğitimimi tamamladıktan sonra gelip kendi arazimizde bu işletmeyi kurmaya karar verdik. O zamanki maliyeti 1 milyona yakın mekan tutarı, yaklaşık 300 bin Türk lirası da Pomeranianlara yatırdığımız yatırım, dedi. Avrupa'ya ihracatımız var. Şu an totalde yaptırımın 5 milyona aşkın olduğunu kaydeden Zengin, 2 milyon değerinde Pomeranianım var, sürekli genişleterek, daha modern bir hale getirmek için yatırımlar yapmaya devam ettik. Türkiye ve Avrupa'ya örnek olacak bir seviyeye getireceğiz. Yetiştiriyoruz, isteyen herkese de gönderiyoruz. Avrupa'ya ihracatımız var, gelen insanlara gönderiyoruz. Hepsinin aile soyacı mevcut. Kimlik ve pasaportları mevcut. Hepsi Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan mikroçipli. Yeni doğanlara da mikroçip, pasaport bilgilerini yaparak o şekilde ulaştırıyoruz tüm evraklarıyla beraber, diye konuştu. Aylık ortalama 50 bin liraya yakın harcama. Ortalama aylık 50 bin liraya yakın harcama yaptığını belirten Zengin, işimden de gayet memnunum.
Biz piyasaya girmeden önce 2000 dolardan başlıyordu, 5, 10, 30 bin dolara kadar sahiplendiren insanlar vardı. Ama biz Türkiye piyasasına girdikten sonra piyasaya yön vermeye başladık. Daha uygun, maliyetsiz ve dışarıdan ithalatı tamamıyla durdurduk. Herkes daha uyguna Pomeranian'a sahip oluyor. 15 bin, 18 bin arası. Dışarıdan getirilirse 25-30 bin civarı. Paramız niye diğer ülkelere gitsin? Niye biz yetiştirmeyelim, paramız Türkiye'de kalsın? İlk giriştiğimde babam, kardeşlerim hariç eşim dahil birçok insan bu işi yapamayacağımı söyledi. Farklı bir girişimcilik, dalga geçenler oldu. Burun kıvıranlar, gülenler oldu. Ama daha sonra hepsi fazlasıyla tebrik etti şeklinde konuştu.